Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde kişisel görüşlere yer verilmiştir diyor. 1. Bu sene gittiğimiz tatil beldesi deniz seviyesinden 800 metre yükseklikte 3500 kişilik nüfusa sahip bir yer. Bu nesnel bir cümle arkadaşlar. Kişisel görüş yok. Dolayısıyla 1 olanları elemem gerekiyor. 2. İnsanlar sıcakkanlı, misafirperver ve oldukça yardımsever. Burada kişisel düşüncelerini, görüşlerine yer vermiş. Bu yörede yaşayan insanlar hakkında. Dolayısıyla cevapların arasında 2 mutlaka olacak. 3. Beldedeki meydanda bu beldede yaşayan ailelerden birinin diktiği 283 yıllık bir çınar ağacı var. Bu nesnel bir ifade. 3 olanları elemem gerekir. Eledim. 4. Bu ağaç o kadar büyük ki sanki bütün beldeyi kanatları altına almış da gelecek felaketlerden koruyor. Burada arkadaşlar kişisel düşüncesini söyledi bu ağaç hakkında. Dolayısıyla 4 cevabım arasında olacak. Öznel yani. 5. Şehir merkezine 150 kilometre uzaklıktaki bu beldede turistleri ağırlamak için kurdukları 5 otel var. Bu da nesnel bir ifade. Bunu da eledim. Yani cevabım 2 ve 4 olmalı arkadaşlar. Ceyhan. Gündelik yaşamda karşılaşılamayacak olay, durum veya kavramlardan bahseden cümlelere hayali ifadeler denir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde hayal ürünü unsurlara yer verilmiştir? A. Gelip geçen insanları seyrediyor, onların duygularını anlamaya çalışıyordu. Burada hayali bir unsur yok. Olağanüstü bir problem yok. B. Ağacın dalları kurumuş, yaprakları yere düşmüştü. Ağaç sanki yok oluyordu yavaş yavaş. Burada da arkadaşlar hayali bir unsur göremedim. C. Gölgeler güneşi takip ediyor. O varken hemencecik bir köşeye saklanıyorlardı diyor. Burada arkadaşlar gündelik yaşamda karşılaşılamayacak bir olay var. Gölgelerin güneşi takip etmesi. Dolayısıyla hayali unsur C şıkkında bulunuyor. D. Kedilerden biri daha büyük olan diğer kediyi görünce korkudan tüylerini dikmişti. Burada da hayali unsur yok. Dolayısıyla cevabım C şıkkı. Yukarıdaki şiirin hangi bölümünde hayal ürünü ifadelere yer verilmemiştir diyor. 1'e bakalım. Birinci bölüm. Bir varmış bir yokmuş. Bir şehir faresi varmış. Bir gün yolu yordamıyla tarla faresini yemeye çağırmış. Şimdi bir farenin başka bir fareyi yemeye çağırması hayal unsuru bir üründür. Eledim.
2. Bir Türk halısı üstüne bir sofra kurulmuş, şahane, ne yemekler ne yemekler. Gitmeyen bilmez şehre. Burada herhangi bir hayali unsur söz konusu değil arkadaşlar. Eğer fareler sofrayı kurmuş deseydi hayali unsur olurdu. Dolayısıyla cevap 2 gibi gözüküyor. Diğerlerine de bakalım. 3. Ben doydum demiş tarla faresi. Daha ilk dizeden hayali unsur var. Tarla faresinin konuşması hayali unsur. 4. Ama yediğin boğazında kalmaz. Ayak mayak sesi duyulmaz. Haydi hoşça kal fare kardeş. Korkulu yemek bana gelmez. Yine burada bir farenin konuşması hayali unsurdur. Bunu da eledim arkadaşlar. Dolayısıyla sadece B şıkkında, yani ikinci bölümde hayali unsura yer verilmemiştir. Cevap Bursa. Bu tanımlara göre aşağıdaki afişlerden hangisinde kanıtlanabilirlik açısından diğerlerinden farklı bir cümleye yer verilmiştir diyor. Tanımlara bakalım arkadaşlar. Söyleyenin kendi düşüncesini, duygusunu veya beğenisini içeren cümleler öznel cümlelerdir ve doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye göre değiştiği için öznel yargılar kanıtlanamaz diyor. Güzel. İkinci tanımım, söyleyenin duygu ve düşüncesini içermeyen, doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye değişiklik göstermeyen cümleler ise nesnel cümlelerdir. Nesnel yargılar araştırma sonucu ulaşılabilecek, herkesçe kabul görmüş, kanıtlanabilir yargılardır diyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi farklıdır diyor kanıtlanabilirlik açısından. A. Uzun süre bilgisayar, telefon ve tablet ile oynamak göz sağlığınızı bozabilir. Burada nesnel bir ifade söz konusu arkadaşlar. Tıp camiası tarafından kanıtlanmış bir bilgiyi bize sunmuş. B. Bilgisayarı kullanan ol, kullanılan değil. Burada kişisel bir düşüncesini ifade etmiş. Öznel. C. Kendinizi kaptırmayın. Yine kişisel bir tavsiyede bulunmuş arkadaşlar. Bu da özneldir. D. Ne izlediğine dikkat et. Kişisel bir uyarı yapmış. Yine bu da özneldir. Genel olarak baktığımda A şıkkında verilen ifadenin diğerlerinden farklı bir kanıtlanabilirlik bilgisi içerdiğini görüyorum. A nesnel, B, C ve D şıkları öznel ifadeler barındırıyor. Dolayısıyla cevabım Adana. Sanat, duygu ve düşüncelerin belirli teknik ve estetik kurallara göre madde ile maddede ifade edilmesi olayıdır. Eflatun yani Platon, sanatı bir kopyayı tekrar kopya etmek, imgeyi tekrar imgelemek olarak tanımlamış ve sanatın bir yansıma olduğunu söylemiştir diyor. Yansıma burada önemli.
Eflatun'a göre doğada genel bir sanat kavramı yoktur. Fakat bazı sanatlar vardır. Bu sanatlar öznel deneylerin bir anlatım tarzı değil, aksine günlük etkinliklerin narin biçimleridir. Yani Eflatun hayali unsurlara mesafeli durmuştur diyor. Şimdi genel olarak baktığımda A'da, B'de ve C'de hayali unsurlar var arkadaşlar. Fakat D'de gerçek hayatın yansıması olarak görebildiğim bir resim var. Dolayısıyla Eflatun'un sanat anlayışına uygun olan resim D şıkkında verilmiştir. Ne diyordu Eflatun? Günlük etkinliklerin narin biçimleridir diyor. Yani hayatın içinden alınmış olan şeylerdir diyor. Dolayısıyla cevabım D olmalıdır arkadaşlar.